Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şey, dün video atamadım. Nedeni teyzem Ada ne Adana'sı? Adıyaman'dan geldi. Gezmeye gitmiştik. O yüzden atamadım. Çok özür diliyorum. Ama artık gezme yok. Yani belki gidebilirler, tam bilmiyorum ama giderlerse atamayabilirim. Ama muhtemelen atarım. Hiç uzatmadan devam ediyoruz. Derken ne yazıyor lan orada? Ha, Şarok Şarok. Şarok uçuyormuş lan. Şarok mu oynasam? Ben pek Livik oynardım da. Hadi bir kere de Şarok oynayak ya. Hep Livik Livik olmaz. Şarok oynayalım. Bir sonraki bölüm Karakin oynayacağım. Ya da Miramar. Ya da Miramar mı oynasam ya? Şu an çok karıştım. Miramar oynayacağım ya. Yok, Miramar oynayacağım. Arkadaşlar ne oynasam hatırlamıyorum ki. Miramar oynayacağım ya. Tamam. Net eminim Miramar oynayacağım. Yani burada etkinlik yok ama Miramar oynayacağım. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Livik mi oynasak? Bilmiyorum ki ne oynayayım, çok karıştım. Rastgele oynayacağım. Dur. Bütün haritalar var değil mi? Ne gelirse artık. Vallahi seçemedim ben. Mesela Livik geldi diyelim ama şey de gelebilir. Gelmeyebilir. Hani şu kutsal dörtlü var ya. O etkinlik olmayan da etkinlik olmayan da normalde girebilir. Yani bilmiyoruz tam. Ay, etkinlikli Erangel geldi. Şansa bak. Burada bir şey vardı büyük. Ona gideceğim. Bug'a girdi herhalde. Gözükmüyor. Hayır. Değil mi? Etkinlikli değilmiş. Etkinliksiz normal bildiğimiz sade Erangel. Etkinlikli zannettim ya. Neyse. Oynayalım. Deniz Meltemi uçak kaplaması. Nere salam. Ya sayacağım. Sayacağım. Herkes beni takip ediyor. School atlayacağım. İnşallah takip etmeyi görmezler.
Görürlerse hemen atlamam gerekiyor. Hastaneye mi atlasam ya? Bir atladı ama. Hastaneye mi atlasam bilmiyorum ki. Georgopol var. Georgopol atlayacağım geri. Belki fişek çıkar. Fişek atarız. Fişek. Konteynerların oraya gideceğim. Ben şöyle yapıyorum daha hızlı olsun diye. Sona kadar ittiriyorum, gözle çekiyorum. Hemen aşağı inelim. Burada iki yüz kilometre hızla gidiyoruz. Saatte iki yüz otuz üç, iki yüz otuz dört kilometre hızla. Hayır. üç kişi indi. Adamlar indiği gibi silah buldu ya. Alev izleyici uzatılmış. Heh, tamam. Arbelet mi? Abi sen şaka mı yapıyorsun ya? Arbaleti ne yapacağım ben? He bir sekiz x eksikti. Heh, Uzi be. Uzi al. Lazer tabii ki de al. Adamda D B S var zaten. Uf. Son anda zıpladım. Ben arbaleti burada bırakmıştım. Hadi. Adam yok. Neden? Oyun kasıyor.
Sonda be. V S S mi? Hemen kit bas. V S S kötü ya. Ama dürbünü iyi. Çift M P yedi. Thomas. Thomas al. Ben. Avuk. Tabii ki de alınmaz mı? Aa, dört numarayı baydılar. Lazer tak. İçeriden mi gelecek? B. Arkadan dolanacağımı düşündü. Bunda da avuk var tabii ki de. Aa, avuk ve Tamus varmış bunda da. Dört numaranın leşinde ne var acaba, çok merak ettim. M dört varmış. Geri zekalı bakmadı. Hemen ne atmıştı buraya? Bir, bir sürü bir şeyler atmış. Lazer bunu tak. Üç numara nereye gitti? Ya, onu da ben atmıştım. Adam M dördü bıraktı. Ne aldı lan o? Adamda çift M dört mü varmış? Aha araba. Araba. Fişek var mı diye bakacağım ben.
Arbalet. Adam var. Fişek yok mu ya? Burada yok. beş elli altı. Arbalet. Ben buraya bakmıştım. Daha arbaleti de ben atmıştım. Şuraya da bakayım. Yok. M dört değilmiş, D P. üç X. Çantada yer yok. sekiz x'i bırakamam. Keskin nişancı tabii ki de karşıma çıkacak. Ben lazım, tak şunu. Bunu da at. Hop. Yelek. Keskin nişancıyı da sıkıyor üç numara. Aa, atmışlar. Yok lan. Drop attılar lan. Aman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya basıyorum çıkmıyor.
Scar. Neyse. Neyse Scar. Ee, ne? Oy adam var. Gördüm. Gördüm oradaydı. Kar doksan sekiz ne yapıyorum? Tamam öldüler. Şu kar doksan sekiz versin iyi olur ya. İnşallah bunlarda keskin nişancı vardır. Amin. Aha D P'ye sekiz x takılıyor değil mi? Unutmuşum. D P'yi alacağım. D P'ye sekiz x takılmıyor mu? Bana takılıyor dediler. Kolayı at. Bunu da at. Keskin dört x al. Hı, niye dört x iki? üç x. A K vektör. A X D P. Aman ölür ya. Ya ölsene. Ölmüyor ya. Git. Neyse. O da gitti. Koş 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 koş. Şurada araba vardı, onu alalım bari. Görmüştüm şurada. Oy! Nerede sıkıyorlar lan?
Nereden sıkıyorlar? Neyse. Arabayı alalım. iki x. Aman iki numara gitti. Ne x'i? Hadi şu alanı çıkayım. İn in. Anlamıyor. İn ne? Üç numara in, in aşağı. İn aşağı. sekiz x'i vermeye çalıştım. Görmedi ki. Görse alırdı. Görmedi.
Yuh, ta nereye gitmiş? School'a gitmiş da. Neyse, iyi ki hızlı koşuyorum. Araba yok mu ya? Hmm, neyse. iki ve dört numara ölmüş. bir ve üç. Ben ve üç numara. doksan sekizde vurdu birini. Aha planör. Planör inşallah bozulmaz. Pek planör süremem. İkide bir yanlıyor. Yana gidiyor. Bir o, bir o tarafa gidiyor. Bir o tarafa gidiyor. Sür. Kalk adaya. Heh, sonda be. Heh. Hızlan. Sonunda sürebiliyorum be. Heh, geberdi. Benim yeriyle. Aa, dağın arkasında değil mi? Dağa ineyim ben. Yo, burada. Gördüm. Yine açın. Aa, dört numara indiği araba bu. Bindi, indi değil. Uy, nerede sıktı? Hayır ya, yukarıdan sıkmış. Neyse, platin dördü geçemedik platin üçe. Hiç bulaşmasaydım keşke, yukarıdan uçup gitseydim ya. Bugün win alamadık. Uf, neden alamadım ki? Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Yo, hatırladım. Bugün bir de WoW oynayacaktık. Bir el. Hatırladım, bir el WoW oynayacaktık. Heh. Girelim. Başta dediğim gibi. Bir elde WoW oynayalım.
bir versus bir. Yeni silah oyunu tüm bir E bir için kart odası neyse geçti. A K ile başlıyor. Koş. Karşıdaki adamın ekranı daha gelmemiş. Geldi, eğil. Oynamıyor bu ama ya. Oynamıyor ki. Böyle boş boş sıkacağım. Oynamıyor. Kral Gaddar on üç. Hadi. Kral Gaddar on üçmüş adı. Bunun hiçbir eğlencesi yok ki. Neyse en azından arkasına gidelim. Çok sıkıcı. Benim en sevmediğim silah vektör. Nedeni ikide bir adama sıkıyor mu ölmüyor. Bildiğin bilye atıyor. Misket atıyor bildiğin adam adama. Ha, pompalıya geçtik. Kafasına headshot atacağım. Çık çık. Uy. Enseye vurduk. Ben bunu da otu atıyorum. Mm-mm. Eseler. üç. Vurduk. Vurduk. Aa, adam yanında doğdu.
Headshot. Bilerek yaptım. Ne bakıyorsun kardeş? Tam şöyle gözüne vuracağım. Sadece silah sıksak olur mu acaba? Eli burada silah sıkıyor. Aha canı gidiyor. Aha neyse. Bunu sallayı alıyoruz. Dürbünü açıyoruz. Güm. Dürbünü açıyoruz. Güm. Menzil on üç diyor. Bilerek vurmadım. Menzil sıfır olunca ne oluyor acaba? Menzil sıfır. O zaman kafası. Kendimi vursam silah değişiyor mu acaba? Kendimi öldüreceğim ya. Acaba silah değişir mi? Uy. Yok. Değişmiyor. Neyse. İntihar etmiyorum. Adamı öldüreceğim. Bir, iki, bitti. Evet, oynamadı ki. Çok sıkıcıydı. Neyse.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.